Amway ürünlerini hızlı ve kolay bir şekilde sipariş edebilirsiniz. Siparişinizi verdikten sonra teslimat için yalnızca birkaç gün bekleyeceksiniz. Amway ürünleri kapınıza gelmeden önce kilometrelerce yol kat eder. İşlerin nasıl yürüdüğünü anlamak için filmi geriye saralım. Access Business Group, Amway siparişinizin lojistik yönüyle ilgilenmektedir. Access Business Group, Hollanda, Polonya, Macaristan ve Rusya'daki depoları ve dağıtım merkezleri aracılığıyla Amway ürünlerini işlemektedir. Çoğu Amway ürünü A B D'de üretilmektedir. Bu ürünler deniz konteynerlarıyla Hollanda'nın Rotterdam limanına taşınır. Oradan demiryolu ile Hollanda'nın Venlo şehrinde yer alan Orta Avrupa deposuna iletilirler. Venlo'daki depomuz teknoloji ve verim konusunda en yüksek standartlara uygun olarak çalışmaktadır. Amway ürünleri aynı sizinkiler gibi buraya her gün büyük miktarlar halinde teslim edilmektedir. Ürünlerin kaybolmaması için izlenilebilirliğin sağlanabilmesi açısından R F etiketi uygulaması kullanılmaktadır. Ardından ürünler depoda özel bir alana alınarak bir sonraki varış noktasına ulaşmayı bekler. Bazı ürünlerin yasal gerekliliklere uyulması adına pazara özgü bir etiket ile donatılması gerekmektedir. Diğer ürünleri promosyon kitleri oluşturmak için kullanıyoruz. Ayrıca özel bir grup tarafından literatür kitleri de hazırlanmaktadır. Çoğu ürün en sonunda siparişlere uygun şekilde birleştirilmek üzere alım hattına gelir. Öncelikle özel barkodların eklenmesiyle mukavva kutular hazırlanır. Ardından fatura ile paketleme listeleri otomatik olarak eklenir.
Barkodların taranması ile kutular doğrudan alım hattındaki ilgili konuma yönlendirilir. Gelişmiş ürün toplama sistemimiz her bir kutuya hangi ürünlerin toplanması gerektiğini açık bir şekilde göstermektedir. Hızlı hareket eden ürünler için otomatik bir toplayıcı makine kullanmaktayız. Bu ürünler insan müdahalesi olmadan toplanmaktadır. Birleştirme işleminin sonunda her kutu ağırlık kontrolünden geçirilir ve toplama hataları varsa düzeltilir. Tamamlanan siparişler fotoğraflanır. Böylece olası şikayetler hızlı bir şekilde incelemeye alınabilmektedir. Kutular kapatılmadan önce yeniden düzenlenir ve ürünlerin hasar görmemesi için kutu dolgu malzemesiyle doldurulur. Aynı varış noktalarına iletilecek siparişler taşıyıcı firmaya iletilmesi için personelimiz tarafından aynı palet ya da kamyona yüklenir. Kusursuz dağıtım garantisi için en iyi nakliye şirketleriyle çalışmaktayız. Taşıyıcı firmanın dağıtım ağı sayesinde siparişinizi kapınıza kadar getirebiliyoruz. Access Business Group, Matching Supply Chains.